Ebu Vakid el-Leysi radıyallahu anh şöyle buyurdu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem etrafında insanlarla birlikte mescitte otururken huzuruna üç kişi geldi. İkisi Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme doğru yöneldi. Diğeri de başka bir tarafa doğru gitti. Bu iki kimse Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin karşısında durdu. İkisinden biri mescitteki halkada bir boşluk bulup onların arasına oturdu. Diğeri ise cemaatin arkasında bir yere oturdu. Üçüncüsü ise çekip gitti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem konuşmasını bitirince şöyle dedi. Bu üç kişinin durumunu size bildireyim mi? Birincisi Allah'a sığındı, Allah da onu barındırdı. İkincisi haya etti, Allah da ondan haya etti. Üçüncüsü ise bu cemaatten yüz çevirdi. Allah da ondan yüz çevirdi.